Sokrates Podcast ve Cem Pekdoğru karşımda. Hoş geldin.
Hoş bulduk Burçin. Teşekkür ederiz davetiniz için.
Güzel.
Ee, biraz saçlarım sosyal açıdan, sesim geliyor mu?
Buluşabildik. Ses geliyor, geliyor, geliyor.
Ah. Saçlarım sosyal açıdan böyle buluşma için uygun olmadığı için her zaman video konferanslarında takındığım e, halime büründüm. <laughs> Herkesten özür diliyorum şapkalardan ve Los Angeles şehrinden belki rahatsız olanlar için.
Bu Zoom şeyi mi? Zoom? Hayır, hayır. Yani herkes çok rahat, biraz podcast'in de getirdiği bir şey bu. Aslında biz kayıtlarımızı yaparken de aynen bu şekilde konuşuyoruz ve e, bu Zoom'a katılıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla hiçbir problem yok. Biz e, hatta o kadar ki şunu söyleyeyim, Sokrates bizim için çok özel. E, çok kısa sürede yayıncılık ve iletişim diline müthiş bir kalite standardı getirdiniz. Yani bu dergide de böyle, podcast'te de böyle, sosyal paylaşımlarınızda da böyle. Dediğim gibi çok kısa bir sürede gerçekleşti. Bu biraz da aslında biz bunun formülünü de öğrenmek ve anlamak istiyoruz bu yayın içerisinde. O kültürü nasıl yarattınız ve e, tabii ki podcast bölümünün altında neler var. E, bu arada seninle başlayalım. Ben iki gündür o kadar çok ismini duyuyorum ki aslında e, ve çok olumlu şekilde son iki gündür sürekli Cem, Cem, Cem Pekdoğru. E, Sokrates'te, Sokrates Podcast'te neler yapıyorsun? Bir kısa öyle bir giriş yapalım. Ondan sonra içeriye dalalım.
Biz birinci Power Podcast Festivali'nde de yer almıştık diye e, biliyorum ama orada İlhan, Atahan ve İnan ya da Buğra katılmışlardı.
Evet. İnan'la Buğra vardı, evet.
E, tabii yani Nisan ayı mıydı, Mayıs ayı mıydı? Tam emin değilim geçtiğimiz iki bin on dokuzda bu festival ama e, yani aradan geçen sadece bir yıl olduğuna inanmak çok zor. Tabii yani tuhaf da bir yıldı. Son üç ayda üç ay gibi geçmedi.
Hı hı.
Ama e, evet yani yarım saate sığdırmak konusunda çekinceler taşıdığımız <laughs> bir e, tempoda işler devam etti.
Hı
E, biz öncelikle iki bin on dokuz yazına almak, belki filmi öyle geriye sarmak daha doğru olabilir. E, yani iki bin on dokuza kadar aslında e, yani çok fazla spor yayıncılığını takip etmeyenler için Sokrates Dergi'den de bahsedeyim. iki bin on beşten beri e, önce aylık yayınlanan periyodik bir dergi yayını olarak başladı ve zaman içerisinde e, farklı mecraları da kullanmaya, işte iki bin on sekizde sanırım YouTube kanalı açıldı.
hı.
Arada bir Almanya projesi oldu, benim de dahil olduğum Almanca dergi yayımlandı ve podcast konusunda da hep ya bir podcast yapmaya da başlasak, yani aslında podcast çağı yaklaşıyor, bunun bundan habersiz değildi e, derginin yayın yönetmeni Can Ereler'de, Can Öz'de, İnan Özdemir'de, e, diğer ekibin geri kalanı da Buğra'da çok e, büyük katkıları olmuştu ama e, biraz daha podcast'te hani e, özellikle Rio iki bin on altıda çok sık kullanıldı. Çünkü gece bir dünya rekoru kırılıyordu ve bunun üzerine hemen hani anlık reaksiyonumuzu e, dinleyicilerimizle ya da takipçilerimizle paylaşmalıyız diye o kolaylığı, e, sağlayan bir form olarak, ara form olarak kullanıldı. Ama, e, iki bin on dokuza kadar ciddi anlamda bir podcast yayıncısı olarak kendini tanımlamamıştı aslında Sokrates. Yani
Biz aslında ilk festivalde zaten davet ettiğimizde e, daha çok video içerik vardı. Hatta o zaman Senior Ne Diyor e, çok da popülerdi.
Hı hı. Doğru.
Onun üzerine de bir burada canlı podcast kaydı yapmıştık. Ama o zaman işte tam bu e, Dünya Kupası işte şey Euro, Euro vardı galiba. Dünya Kupası ile Avrupa Futbol Şampiyonası. Onun üzerine bir, bir takım podcastler girmeye başladı hayatınıza.
Hı hı.
Siz hatta o zaman on kişilik bir ekipten bahsetmişti Buğra, öyle hatırlıyorum. Şu anda mesela kaç kişilik bir ekip? Aynı ekip mi? Sayı arttı mı? Nedir durum?
Ya programcı ekibimiz için belki söylemiş olabilir onu. Yani on kişilik düzenli program üreten, e, bir ya düzenli bir program asla üretmedik de <laughs> iki bin on dokuz yazından önce yine de hani belli programlarımız vardı ve evet dergi ekibinden on kişilik, e, podcast programlarına kanalize olmuş, e, bir ekip vardı ama şu anda bizim zaten hani yaz döneminde haftalık frekansta ya da on beş günde bir yayınladığımız on iki tane program var ve farklı ortaklıklarla birlikte tabii ki yani programcı ağımız belki ellilere yaklaştı ama Sokrates içerisinde e, dört beş kişilik daha kompakt bir ekip olarak podcast yayınlarını, e, o süreci ilerletiyoruz.
Hı hı.
Ben tekrar iki bin on dokuz yazına gelirsem, yani Can'la, Can Öz'le oturup konuştuğumuzda, e, yani Sokrates'in düzenli bir podcast yayıncısı haline gelmesi konusunda önemli bir talep var. Di-, e, hem dergi okurlarından hem izleyicilerimizden, takipçilerimizden, e, ve bu konuda, e, bir eksik olarak görüyoruz. Yani bazen yayınlar yapıyoruz ama hani işte bir Dünya Kupası tarihi konuşmak için İlhan'la Buğra derginin toplantı odasını kapatıyor. Hani boş bulabildikleri bir yarım saatte çok daha iptidai şartlarla hani bir, e, telefon masaya konuyor ve, e, bir prodüksiyon sürecinden de geçmeyen, aslında çok Sokrates'in yayın çizgisinin ve koyduğu her alanda standartlardan biraz kopuk bir yayın, biraz daha düzensiz bir yayındı iki bin on dokuz yazına kadar. E, sonra bir yayın programı yapmak üzere, ya benim de bu süreci yönetmem üzerine anlaştık Can Öz'le. E, tabii Caner ve İnan'ın katılımıyla da o programı oluşturduk ve biz Eylül on beş itibariyle haftada sekiz yayın ve her güne bir podcast yayını koyacağımız bir program işletmeye. Aslında çok agresif bir giriş yaptık. Daha önce sadece böyle, e, saçılmış noktalar bırakan bir yayıncı olarak bu sefer bir ciddiyetle konuya girdik ve burada, e, her podcast'in bazı prensipleri sağlaması gerektiğini düşünüyorduk. Yani orada bir sac ayak olacak bazı şeylere ihtiyacımız vardı. Bunlardan biri ön hazırlıktı. Yani belki bir YouTube videosu için çok geçerli olmayan ama bir yazıyı mesela, e, akışını oluştururken, kurgularken yaptığınızda benzer bir ön hazırlıkla girmeniz gerekiyor. Yani bunu podcastlerimizde bu, e, hissi yarattığımızı düşünüyorum. İşte dün sizin konuk ettiğiniz hem Harun Tekin ve Can Öz'ün Anormal Şartlar Altındası da bunun için çok iyi bir örnek. E, biz bunu spor alanında, aktüel spor alanında olan podcastlerde de, e, sağlamaya çalışıyoruz. Yani, e, Podfresh yine çok, e, yakından takip ettiğimiz beğeniyle bir oluşum. Onların ilk dergisinde, Podiomag'in ilk sayısında, e, sevgili Orhan Şener'in bir yazısı vardı. Mesela, e, iki bin on dokuzla birlikte bir podcastler türemeye başladı, e, bu ekosistemde ya da bu biyosfer gerçekten bir canlılık kazanmaya başladı ama, e, hani biraz daha abi biz bunu kaydetsek süper olur var ya herkes dinler gibi böyle biraz daha, e, bu şekilde çok arkasını düşünmeden yola çıkan, e, tabii ki çok değerli girişimler bunların hepsi ama, e, bunları bir, e, hem ön hazırlık anlamında gerçekten aslında bir televizyon programını kurgular gibi.
Hı hı.
Yani bu, e, çok hani sofistike ya da derin bir içerik olmak zorunda değil. Eğlence programı yaparken de biz hani tamamen eğlendirmeye yönelik podcast denemelerimiz de oldu. Hani şu an yayınlamadığımız Diyojen gibi, e, hemen az önce, e, yayını devraldığımız o tarzın ekibinden sevgili İsmail Türksev'le birlikte, e, tasarladığımız bir sezon boyunca, e, ev sahipliği ettiğimiz diyeyim, e, bir programda.
Hı hı.
Orada da bir ciddiyet olmasını istiyorduk. Yani işte Kaan Kural yine birazdan değiniriz podcast üzerinden. Onun hep kullandığı bir söz vardır. Yani, e, eğlendirmek çok zor bir iştir ve eğlendirmek çok ciddi bir iştir. Ciddiyetle yaklaşılması gereken bir iştir. Yani la, laubali olarak ya da o aradaki çizgiyi, e, iyi belirlemek ve diğer tarafına geçmemeye çok özen göstermek gerekiyordu.
Hı hı.
E, ve ikinci konu da ses kalitesi. Yani onu Harun Tekin yine Can'ın Cesur Yeni Medya programına katıldığında belki iki yaz önce bahsetmişti. Yani kulak kulaklarımızla iyi davranmıyoruz. Yani orada bir gözle kulak arasında bir hiyerarşi oluştu yıllar içerisinde. Belki doksanlarda bir imaj bombardımanı vardı, bir imaj enflasyonu vardı dünyada ve çok kiç, çok kötü şeylere maruz bırakıyorduk gözlerimizi. Ama zaman içerisinde burada bir prodüksiyon kalitesine ihtiyaç olduğu, belki işte bilmiyorum bunun başını çeken başka bir şeydir ama, e, imajlar, e, videolar da belli bir kaliteyi, e, izleyiciler, insanlar talep etmeye başladılar. Yani kalkıp şu anda YouTube'a üç yüz altmış piksel bir, e, videoyu yay-, koyamazsınız. Yani böyle bir sorumluluğu hissedersiniz. Bunu kimsenin, e, izlemeyeceğini, bunun ilgi çekici olmayacağını bilirsiniz. Ama, e, ses konusunda müzik dışında bu farkındalığı oturtmak kolay olmamıştı. Biz burada da belli bir standart koymak istiyoruz diye, e, masaya oturduk ve işte o sac ayaklardan biri de ses kalitesiydi. E, o konuya da ge-, geliriz istersen çok fazla.
Yani şeyin aslında birçok soruya bir cevap vermiş oldum. Ben şeyi merak ediyordum. Şimdi kaliteli içerik üretiliyor, güzel kapaklar yapılıyor. Yani işin görsel tarafı iyi, içerik tarafı iyi, güncellemeler çok iyi. Ee, ve başka bir dili o. Yani Sokrates'in bir dili var. Bunu hissediyorsunuz. Bu mesela bir ekiple mi çıkıyor? Mesela oturuyorsunuz bir program hakkında bir ekip toplanıyor. Şöyle yapalım, böyle yapalım mı? O çünkü şey aşamasını geçmişsiniz, onu anladım. Ya şöyle bir program yapalım hadi güzel olur aşaması geçilmiş.
Evet.
Nasıl o fikir oluşuyor ve ondan sonra bir stüdyo ortamına mı giriyorsunuz?
Hı hı.
Ee, o, o başlıkları da bizimle paylaşırsan çok sevinirim.
E, o aşamaya özellikle ses tarafında, çünkü orada da bir sihir <laughs> ortaya çıkıyor ve, e, oraya da konuyu getirecektim. E, editoryal anlamda düşünürsek, genel anlamda, e, programcılarla bir program fikriyle gelip, yani zaten dergiye uzun zamandır katkı veren, dışarıdan yazı aldığımız kişiler de olabilir, ekip içinden insanlar da olabilir. Onlarla ben, e, bazen hani bu biraz yeni, hani bebek adımlarını atan bir mecra olduğu için, e, Can Öz'ün de çok dahli var. Yani biz doğru yerde konumlandırmalıyız. Gerçekten o iki bin on beşten beri dergiden aldığımız mirası podcast'te de hani iyi o çıtayı aşağı çekmeyecek şekilde yapmalıyız diye Can'ın da çok dahli oluyor. E, ve program tasarımında ben programcılarla oturup aslında bir editoryal çerçeve, bir kavramsal çerçeve çiziyoruz. Bunun hani hayata geçmesi, ete kemiğe bürünmesi noktasında tabii ki, e, ses kısmı önemli bir konu ve biz o konuda da ilk günden beri dediğim gibi bir, yani öncelikle biz de toplantı odasını olabildiğince izole bir hale getirip bir üç ay dört ay boyunca orada aslında tam anlamda, tam anlamıyla bir, e, yayın kalitesinde olmayan, hani bir radyo kabini gibi düşünemeyeceğiniz bir odada kayıtları yaptık ama, e, Şubat ayıyla birlikte yeni ofisimize geçerken bir podcast odası da inşa ettik. E, bu ciddi anlamda ses kalitesini arttırdı. Bizim post prodüksiyondaki, yani daha doğrusu, e, kayıt yapıldıktan sonraki iş yükümüzü de çok azalttı. Çünkü çok iyi kayıt alabiliyorduk. Yani çok fazla temizlememiz gereken şey olmuyordu. E, ama maalesef tabii Şubat ayı boyunca bunu <laughs> bunun meyvelerini yiyebildik. Mart ayından sonra tabii ki evlerimizden yeni modeller oluşturmaya çalıştık. O yüzden de tabii ki dinleyicilerimizin affına sığınarak biraz ses kalitesinden feragat etmiş olabiliriz. Çünkü her kayıt alanını kontrol etmemiz mümkün olmuyor. E, burada son olarak sana bırakmadan, e, Vadi Ses Kütüphanesi'nden bahsetmem lazım. E, Enis Çakar orada ses mühendisi arkadaşımız bize, e, öncelikle danışmanlık veriyor ama doğrudan bunu hani uzakta bir rol gibi düşünmeyin. E, tüm edit, tüm kayıtlarla, tüm dosyalarla birebir, e, ilgileniyor ve bu hale getiriyor aslında. Dediğim gibi orada dört kişilik daha kompakt bir ekip olarak prodüksiyonda, belki hani YouTube kanalıyla kıyasladığımızda daha küçük bir ekip çalışıyor ama, E, o her gün bir bazen iki içeriği çıkarmak için de ciddi bir mesai altında, e, elimizden geleni yapıyoruz. Dün de biraz konuştunuz. Jenerik müzikleri, introlar, outrolar bizim için çok önemli.
Hı hı.
Ben onu, e, yani başından beri önemsediğim bir şey. Hani o takdim kısmı. E, biraz açıkçası burada Açık Radyo'dan, e, etkilenmiştim. Onların, e, yani Açık Radyo'yu ben hep yani podcast icat edilmeden önce de zaten podcast üreten bir, e, radyo, bir oluşum olarak gördüğümden. E, biraz oradan esinlenerek öyle bir şeyler yapmaya çalıştık. Tabii anormal şartlar altında biraz istisnai bir örnek. Orada <laughs> ciddi bir müzisyenden de önemli bir destek aldık.
Ama diğer podcastlerinizde de o fark ediliyor. Yani bu, bu işi gerçekten belli bir, bir, bir sistematik içerisinde kuralına göre yapılıyor. Hatta biraz önce Podfresh'te konuşurken tabii o daha yeni başlayanlar için ücretsiz bir takım adımlardan bahsettik. Aslında bunun profesyonel kısmını e, siz çok doğru koydunuz. İşte bir stüdyo var, bir kayıt, ondan sonra edit kısmında da ayrı bir profesyonel bakış var. Hatta işte o kapak bulmak için ücretsiz uygulamalardan örnek verdik ama sizin kapaklarınız ciddi üzerinde çalışılmış ya da en azından iyi fikirler üretilmiş kapaklar. Bunlar da çok önemli. Yani o Podfresh'te konuştuğumuz işin aslında profesyonel kısmını şu anda bize e, anlatıyorsunuz. O yüzden çok değerli. Şunu merak ediyorum.
Yani böyle bir branding durumumuz bile <laughs> olabiliyor kurumsal.
<laughs> Olabilir. Biz de böyle sadeyiz. Peki şeyi merak ediyorum. Şimdi e, birçok farklı spor dalında bir kere adet olarak bir şey söyleyebilir miyiz? Yani seriler var. E, tabii ki tek tek adet değil de kaç seri var şu anda Sokrates Podcast içinde devam eden?
E, şu anda yaz aylarında devam eden, devam ettirmeyi düşündüğümüz on iki podcast var.
Hı hı.
Bunların bazıları haftalık, bazıları daha iki haftada bir gibi bir frekansta ama, e, tabii yani spor, aktüel spor takvimi o kadar şaştı ki bizim de sezonlarımız biraz şaştı. Yani bazı sezonları durdurduk.
Hı hı.
İşte Premier Lig durunca Premier Lig üzerine haftalık, e, Kanada'dan kaydedilen, onun da ilginç bir hikayesi var sevgili Ali Emre Mazlumoğlu ve Çetin Cem Yılmaz'ın, e, haftalık Premier Lig podcastlerini bir durduralım dedik.
Hı. Durdu.
E, yazın şimdi maçlar başlayınca devam ettirdik. Potacast aynı şekilde Kaan Kural ve Orkun Çolakoğlu'nun zaten iki bin on birden beri devam ettikleri, yani ona yayınlamaktan çok övünç duyduğumuz bir program olarak, yani bu yarım saat içerisinde belki gelemeyiz ama belki gelecek yıl siz ağırlarsınız.
Pod, yani podcast zaten hani podcast konuşurken bence birçok podcast dinleyicisinin ortak dinlediği e, özel podcastlerden bir tanesi. Orada hatta ya tabii sayı veya şey, rakamlar üzerinden konuşmak istemiyorum ama genel olarak e, Podcast galiba Sokrates Podcast içerisinde en çok dinlenenlerden biri. Yani tam dediğim gibi sıralama istemiyorum ama yani
Evet, en çok dinlenen programımız şu anda.
en çok dinlenen programınız. Evet. Peki mesela genel eğilim nedir? İşte bu, orada otomobil sporları var, basketbol var ağırlıklı olarak, futbol var tabii ki ve birçok dalda. Ee, daha da içeriye girdiğiniz özellikle içerikler var.
Hı hı.
Daha çok bu dinlemeler hangi spor dalına ya da hangi tür içeriğe e, yönelik daha fazla, öyle diyelim, ya da bir sıralama yaparsak.
Hı hı. Evet, tek bir podcast konuşmadığımız için belki diğer oturumlardan farklı olarak bir ortalama vermemiz, yani sadece bu gizlilik prensipleri nedeniyle değil, çok e, doğru temsil etmez, yani yanıltıcı olabilir.
Evet.
Çünkü evet, skalanın bir ucunda olan podcast gibi iki bin on birden beri zaten kendi kitlesini yaratmış. Sizin de az önce söylediğiniz gibi ben hala mesela podcast yazıyorum arama butonuna işte herhangi sosyal mecralarda ve e, çok alakasız podcastler üreten insanların podcast kelimesi yerine podcast kullandığını yanlışlıkla fark ediyorum.
Evet.
Yeni podcast ya da işte bir podcast yayıncısı ama spor yayıncısı bile değil. Yani işin içinde ne, pot, ne pota var ne başka bir şey var. <laughs> e, yeni podcast ne zaman gelecek abi diye soranlar olduğunu görüyorum. O tabii ki farklı bir yerde. Hani biz orada zaten bir beklenti koyduğumuzda biz Podcast Sokrates çatısı altına girdikten sonra o dinlenmeleri nasıl e, etkileyebiliyoruz? İyi yönde bir etkimiz olabilmiş mi diye bakıyoruz. Yani bizim için oradaki başarı kriteri o oluyor. E, ama dediğiniz gibi e, yani mesela Vasıtalar bir motor sporları podcast'ı ve e, bizim ilk, yani yeni dönemde o yeni milat diyeceksek iki bin on dokuz yazına yayınladığımız ilk podcast, yine sıfırıncı bölümü ve birinci bölümüyle aynı gün girmiştik.
Hı hı.
Yayınladığımız ilk podcast'tı Vasıtalar. Malis Elişik ve Barkın Kızıl hazırlıyorlar. E, Can'la şöyle bir konuşmamız olduğunu hatırlıyorum. Yani çok iddialı giriyoruz dedik, agresif giriyoruz dedik. İlk programımız hani bu kadar niş alana hitap eden, hani bir motor sporları podcast'imiz olması gerekiyor mu? E, ya tabii ki Sokrates bu e, bilinci hissediyor, bu sorumluluğu hissediyor ama e, belki hani ikinci dönemde mi düşünsek gibi konuştuğumuzu hatırlıyoruz.
Hı.
Ama e, orada koyduğumuz, ona göre tabii bir beklenti, dinlenme beklentisi koymuştuk. E, orada da hani, hani yüz birim dinleme bekliyorsak yüz altmış birim gördük ilk hafta. Hani sonra iki ay, üç ay geçtiğinde iki yüz birim gördük. Yani oralarda da bence niş alanlarda da kaliteli içerik yaratınca bir boşluk olduğu için, yani motor sporları örneğin, video anlamında da çok fazla Türkçe içerik görmediğimiz, hani insanların da ona, yani o içeriğe aç oldukları bir durum.
Hı hı.
E, bunların biz yani karşılığını görüyoruz. E, insanların ne beklediğiyle alakalı. Orada bir boşluk var mı ya da biz ne sunuyoruz? Ama e, hangi podcastlar? Dediğim gibi yani az önce e, e, pardon. Hah.
Yo yo hayır, zaten şey için e, hani hangi podcast en çok dinleniyor, iki kim, üç kim, öyle bir sıralama e, istemiyorum. Genel mesela dinleyici eğilimlerinde merak ediyorum. Mesela aslında ona bir cevap verdim. Motor sporları daha belki köşede gözüküyor ama mesela tahmininizin üzerinde bir dinleme almış anladığım kadarıyla.
Evet.
E, mesela o...
Yani örneğin YouTube'daki abonelerimiz ya da izleyicilerimizin e, demografisinden, eğiliminden ya da onların ilgilendikleri şeylerden biraz ayrıştığını hissediyorum.
Hı.
Podcast biraz daha o anlamda yavaş tüketilen, daha e, dergideki okuru aslında organik olarak e, tahvil edebildiğimiz bir alan gibi geliyor.
Hı hı.
Yani e, ona göre bazı talepler olduğunu hissediyorum. E, Bunun için de
Peki mesela şimdi tabii sizde şöyle de bir durum var. Hani bir bir eşiği aştığınızı düşünüyorum. Hani paylaştığınız podcast'in belli bir kalite standartının üzerinde olduğunu dinleyici en azından o güvenle. İşte Sokrates bir tane yeni podcast paylaşmışsa bunda bir e, bir şekilde güveniyordur buna diye bir, bir, bir öyle bir o şeyi var, algısı var. Bu çok önemli bence. Bir o var. İkincisi de şeyi merak ediyorum. Çok alternatif sporlara dair size talepler geliyor mu? Dün bir yerde geçmişti kriketle alakalı bir podcast.
Hı hı.
Yani hangi bölümde geçti hatırlamıyorum ama yani mesela o nereye kadar gidebilir sizce? Yani Türkiye'de çok dinleyicisi olması mutlaka bir kriter ama yani Sokrates'te de bu olmalı da bir kriter. Orada seçimlere göre yapıyorsunuz.
Ya biz burada dergi adına çok konuşmak istemiyorum. Yani iki bin on beşten beri ben belki hani dışarıdan önce bir yazar olarak katkı verdim. Sonra Almanca derginin editörlerinden biriydim. İşte biraz Münih İstanbul arası, Berlin İstanbul arası çalıştım. Ama o dönem boyunca hep gözlemlediğim şey zaten Sokrates bu spor konuşulan o çevreyi dönüştürücü bir rol ediniyor, üstleniyor. Böyle bir sorumluluk hissediyor ve burada ya bizden bu bekleniyor, bu talep ediliyor, insanlar böyle şeyleri daha fazla iyi gösteriyor diye biz bunu yapalım diye ortaya çıkmıyoruz. Yani, e, dediğin gibi çok niş gözükebilecek, hani bunu kim dinler diyeceğimiz alanlara girmek istiyoruz. Yani bir N F L podcast'imiz, Amerikan futbolu podcast'imiz olsun istiyoruz, tenis podcast'imiz olsun istiyoruz. Zaten disiplinler arası çok fazla içerik ürettik işte bazı işbirlikleriyle, içerik partnerleriyle birlikte işte Film Lovers'da Sinema Var'ı, sinema podcast'i ürettik. İşte, e, Harun'la Can'ın Anormal Şartlar Altındası'nın ardından yine bir mini seri olarak Ümit Alan'la birlikte yeni medya üzerine, dijital medya üzerine konuşacakları Yeni Medya dört yüz elli bir yayına başladı. E, biz biraz orada daha farklı yaklaşıyoruz. Yani biz bunu bir tenis podcast'ı haftalık üzerine titrenen, iyi bir prodüksiyondan geçen ve bu şekilde servis edilen bir tenis podcast'i yayınlanacaksa Türkiye'de Sokrates bunun yayıncısı olmalı diyoruz. Yani bu arada yapılıyor böyle çok kaliteli tenis podcast'leri şu an Raket Servisi olarak mesela benim takip ettiğim bir podcast var.
Hı hı.
Bunu ya-, bu yapılıyor ama işte biz bunun yayıncısı olmalıyız diyoruz öyle hoşumuza giden bir şeyle, e, karşılaştığımızda ya da bununla yarışan, bununla rekabet edecek bir içerik üretmeliyiz diyoruz. E, bu yüzden de doğrudan hani ne talep ediyor dinleyici, biz buna karşılık verelimden öte, evet biz bir yayın çizgisi yine iki bin on beşten beri devam eden, senin de bahsettiğin o Sokrates'ten böyle bir şey beklenirdi e, algısının biraz altını doldurma niyeti taşıyoruz.
Hı hı.
diyebilirim.
Orada da yani biraz önce belki geçti ama daha odaklanabilirsin. Bu ye-, yeni dönemde işte anormal şartlar altında var, işte yeni medya dört yüz elli bir var. Bunlar farklı içerikler. Bir de Sinan Güler'in galiba henüz başlamadı değil mi?
Hı hı.
Ben hep başlıyor başlıyor o güzel bir fotoğrafla.
Bu hafta yayına alacağız gibi düşünüyorum.
Evet, Sinan Güler özel bir, bir, bir sporcu karakteri ee, ve o mesela onun podcast dünyasına gi-, girmesi siz mi teklif ettiniz?
Hı hı.
O ilgi duyuyordu da ya o iş nasıl oldu? Nasıl buluştunuz orada?
Evet, Soyunma Odası adında bir podcast başlatıyoruz.
Hı.
Perşembe günü ya da Cuma günü sıfırıncı bölümünü yayınlayacağız. Hemen ardından da tıpkı Yeni Medya dört yüz elli bir ve Anormal Şartlar Altında olduğu gibi hemen ardından da birinci bölüm yayınlanacak. Onu biraz şey için geciktirdik aslında. E, çok uzun süredir var olan bir pod, bir fikir bu Soyunma Odası fikri ve sadece podcast fikri olarak e, devreye girmemişti. Yani derginin tarihi kadar eski bir fikir. Sinan'la böyle bir şey yapma. Biraz hani Amerika'daki The Players Tribune, onun getirdiği yaklaşımdan ilham aldığımız, yani sporcuyla kamu arasındaki, halk arasındaki o filtreleri, gazeteci filtrelerini e, ortadan kaldıracağımız, daha direkt temasa geçeceği, sporcunun doğrudan halka sesleneceği ya da saha dışındaki bazı şeyleri e, hani o politik doğruculuk filtreleri, diğer süzgeçler, onlardan arındırarak doğrudan sporcunun konuşacağı bir şey. Ama bunun formu podcast olarak tanımlanmamıştı. Aslında son üç ayda bu bir podcast olur mu diye konuşulduğunda ben devreye girdim. Daha önce aslında Sinan'ı bu fikre yaklaştıran ve Sinan'ı hep sıcak tutan, ki sonuçta Sinan üst düzey, çok üst düzey bir profesyonel ve haftada bazen üç maç oynayan Euroleague seviyesinde bir basketbolcuyu hani bu projeyi unutturmamak, sıcak tutmak çok önemliydi. Son olarak podcast'in doğru bir form olabileceğine kanaat getirdik. Sinan da çok heyecanlı. Yani neden e, beklettik? Çünkü Sinan ben her hafta yayınlayabilirim diyor. Biz de abi ya podcast işi o kadar da hani dışarıdan göründüğü gibi değil. Bunun birçok şeyi var. Hani her hafta sen de profesyonel sporcusun. Daha da bırakmayı düşünmüyor bildiğim kadarıyla. Gelecek sezonda devam etmek istiyor. Ee, böyle olunca biz biraz hani onu yeryüzüne indirmeye çalışıyoruz. Ama bu hafta başlayacak. Ee, özel, hatta burada bu festivalde açıklamış olayım. Ermal Kuço ilk konuk olacak. Onunla çok gerçekten derinlikli ve hani spor röportajcı dediğinizde beklemeyeceğiniz bir podcast yaptılar. Ama burada şundan bahsetmek istiyorum.
Kaydettiniz mi?
Dün e, Can da bahsetti. Yani bizim Sokrates olarak en büyük avantajımız da ya Harun Tekin o Mart ayında hani ne yayınlayacağız diye biz böyle kara kara düşünürken Can'dan böyle bir öneri geldiğinde tabii abi Sokrates'e yapalım bunu. Yani mesela Can'la Harun bunu Sokrates içerisinde yapmayabilirlerdi de yani Harun ben farklı bir kitleye seslenmek istiyorum deyip biz bunu yani birlikte yapalım ama başka bir mecradan yapalım.
Hı.
Siz sonuçta bir spor yayıncısınız demedi. Ya da Sinan ben bunu Sokrates'le yaparsam yaparım dedi. Bunlar tabii ki benim çok büyük avantajım oluyor. İnsanlar bu bir projeye Sokrates'le girmekte ayrı bir motivasyon görüyorlar. Bu da en büyük şansımız.
Evet. O galiba işte en başta biraz anlatmaya çalıştığım şeyi daha iyi özetlediğini aslında. Yani hem yayıncılık diline, iletişim diline yeni bir şey getirdi, bir kültür getirdi Sokrates. Bunu çok net hissedebiliyoruz ve çok kısa bir sürede oldu. Galiba spor çevresinde de yaklaşım bu. Şimdi onu anlıyorum. Yani Sinan Güler'in o üst düzey hala sporcu performans devam ederken böyle bir podcast'te konsantre olması. Bu arada şeyi, e, o zaman onu da alalım. Bir, bir fotoğrafla tanıtmıştınız onu. O fotoğraf da özel bir fotoğraftı aslında.
Hı hı.
Muhtemelen sosyal medyada görenler vardır. Galiba ilkinde bir sordunuz bu niye gibi bir şey, bir, bir soru var.
Evet.
Onu bir anlatır mısın? O Sinan Güler'in podcast'ini tanıtan fotoğrafın hikayesi.
Evet, o Ermal Kuço'nun babası Robert Kuço'yla Sinan Güler'in babası Necati Güler'i karşı karşıya getiren bir yetmişli yıllardan bir enstantane ve, e, yani podcast'te iyi temsil eden bir şey. Çünkü biz nereden geldik, nasıl başladık konularını da ele alacak bir podcast olacak.
Hı hı.
Aynı zamanda da Güler ailesinden Muratcan Güler'in ve Necati abinin de seslerini duyacağız bu podcast'te yeri geldikçe.
Müthiş. Ya bir podcast'te anlatabilecek en iyi, en iyi fotoğraf e, <laughs> bulunmuş. E, yani çok tabii Sokrates Podcast içinde konuşulacak çok şey var. Çok da soru hazırlamıştım. E, ama birçok şeyi de özetledin. Özellikle ilk festivale katıldıktan sonra geçen bir, bir buçuk yıllık süre içerisinde nasıl bir gelişim gösterdiğinizi teknik açıdan, içerik açısından, bir de yaklaşım açısından bunu aşağı yukarı e, öğrenmiş olduk.
Hı hı.
Sinan Güler belki şimdi bize bir hediye oldu. Bu hafta başlayacak. <laughs> E, daha uzun dönemli var mı böyle aklınızda yapmak istediğiniz, girmek istediğiniz bir nokta, bir alan, bir proje?
Yani çok fazla var. Bunların bazıları çok vücuda bürünmeden konuşmak belki çok doğru olmaz. Bir zamanımız da çok, e, kısıtlı olduğu için ben bir dakikada toparlamaya çalışırken haksızlık etmek istemiyorum o programlara.
Tamam. Tamam.
Ama bütün notlarıma ben de baktım. Evet, biraz zor olacağını, zorlayıcı olacağını biliyorduk. O yarım saati nasıl sığdıracağız bu bir yıldaki bütün hareketliliği. Her şeye değinmişim sanırım. Sadece şöyle ufak bir şerh düşmek istiyorum. Yani bu bir yıl içerisinde kötü yaptığınız şeyler yok mu?
Tamam.
Elbette var. E, bunlardan biri de hani yayın portföyümüze baktığımızda, programcılarımıza baktığımızda e, bu biraz spor basınının kaçınmakta zorlandığı bir şeydir her zaman ama bu bence yeterli bir bahane değil. E, çok erkek bir ses dinliyoruz Sokrates Podcast içerisinde. E, çok fazla erkek sesi duyuyoruz.
Hmm. Doğru.
Ve e, bu bizim hani farkında olduğumuz ve adreslemek istediğimiz yeni dönemde de kafa yorduğumuz bir durum. Çünkü podcast böyle bir evren değil Türkiye'de de, dünyada da. Bunun farkındayız. Yani tahmin ediyorsunuzdur spor medyasının e, bazı gerekliliklerini zaten erkek bir medya, spor medyası ama bunu dönüştürecek, e, yayıncı da yine Sokrates olmalı. Onun bilincindeyiz. Onu söylemek istedim son olarak.
Evet, bu podcast festivalinde bundan çok bahsedildi. Kadın sadece spor dalında değil, podcast yapan sayısı az. Yani bütün podcast dünyası için geçerli Türkiye'de ama umut verici gelişmeler de var.
Hı hı.
Onlardan bazılarını da davet ettik festivale. Şimdi sen söyleyince mesela aklımdan geçiyor hani spor, Sokrates, kadın kim olabilir diye. Eminim bu konuşmaları ve bu fikir tartışmalarını çok yapmışsınızdır.
Evet, çok yapıyoruz. <chuckles>
Çok tahmin ediyorum. Yakında belki onlarla ilgili de ipucu alabiliriz. Ee, çok teşekkürler. Çok kısa sürede çok net anlattın bize e, Sokrates Podcast'i.
Ben çok teşekkür ederim.
Bir başka festivalde, bir başka ortamda tekrar görüşmek üzere. Çok sağ ol.
Görüşmek üzere.
Güle güle.